Merhaba. Halk Sağlığı Müdürlüğü adına geliyorum.
Arkadaşlar bu tarafa gelin.
Arkadaşlar İl Kontrol Kurulu üyeleri, şimdi işletmeniz açıldığı günden beri İl Tütün Kontrol Kurulu ve denetim ekiplerimiz tarafından izlendi.
Burada fazla kişiyiz, sen bu tarafa gel.
Denetimlerle biliyorsunuz biz yasa uyumlarını takip ediyoruz. Çünkü ikram sektöründe kanuna uyum çok önemli. Buraların dumansız hava sahası olması, işte müşterilerin bu tür temiz havayı soluyarak bu sektörde yemeklerini yemeleri oldukça önemli. 4207 sayılı kanun amacı zaten insanların sağlığını korumak, halk sağlığını korumak ve bu yasanın yaygın bir şekilde tüm ikram sektöründe uygulanır hale gelmesini sağlamak. Biz de İşlek Sağlığı Müdürlüğü ve Tütün Kontrol Kurulu üyeleri arkadaşlarımla birlikte bugün 31 Mayıs Dünya Sigarasız Günü olması nedeniyle hem sizi ziyaret etmek hem de bu başarılı çalışmanızdan dolayı size bir teşekkür belgesi sunmak istiyoruz. Kahveciler Odası Başkanımız Sayın Alparslan Küçük size bunu takdim edecek.
Alparslan Bey, şöyle şuraya geçer misin ya?
Şu yandan geçin ha.
Başka bu tarafa bakalım.
Arkadaşıma başarılarının devamını diliyorum. Tütün Kurulu Başkanımızın teveccühüne de teşekkür ediyorum esnafımızın. Esnafımıza da hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun. Size de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, ben buraya geliyor mu?
Geliyorum, geliyorum. Bir saniye elimin içi.
Baktı ama.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Tütün Kontrol Kurulu üyeleri olarak sizi ziyarete geldik.
Evet.
Geliş ziyaretimiz 31 Mayıs Dünya Tütünsüz Günü. Bugün anlamlı bir gün. Yani sigaranın içilmemesi ve sigaranın bırakılması gereken bir gün bugün. Ve bizim elimizde denetim ekipleri var. Bu denetim ekipleri yapmış oldukları denetimlerde görmüşler ki bu mantıcı olarak geçiyor değil mi burası?
Evet.
Tütün kontrolü uygulamalarını çok güzel uyguluyor.
Emine ablamız.
Tütünsüz bir işletme yaratmışsınız.
Biz yasak olmadan bir yıl önce başlattık zaten.
Başlatmışsınız. Evet, ben de onu duydum.
Evet.
Bu işletmenin bir yıl önceden beri sigara içirtmediğini, yasayla birlikte de bunu devam ettiğini ve dolayısıyla böyle güzel bir günde de bir teşekkür belgesiyle onurlandırmanızı düşündük.
Evet. Ay teşekkür ederiz. <laughs> Teşekkür ederim.
Tarım Müdürlüğü'nde çalışan arkadaşım, şube müdürü Yaşar Erdoğan Bey size takdim edecek. Buyurun efendim.
Ben tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
İnşallah bundan sonra da bu şekilde.
Hocam bakar mısınız?
Teşekkür ederim. Mersi.
Nedir abi senin bundan çektiğin ya?
O benden fazla çekmiş ki.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Merhabalar. Hayırlı sabahlar efendim. Zonguldak İl Tütün Kontrol Kurulu ekipleri ve üyeleri birlikte geldik. Evet, sizi de kusura bakmayın. Rahatsız ediyoruz ama. Nasıl gidiyor tütün yasasından memnun musunuz? Hayatınızda neler değişti bu yasayla birlikte?
Her şey değişti.
Her şey değişti.
Kendimiz güzel.
Evet.
Sigarayı bıraktık.
Sigarayı bıraktınız mı?
Bıraktık, 2 sene oldu.
Evet, bıraktık.
2 sene.
Allah'a çok böyle bir nefes alımızda her şeyimiz daha böyle rahatlık.
Evet.
Teşekkür ederim.
Yasa hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Çok sağ olun.
Onları bir öğrenelim dedik.
Allah razı olsun. Sebebinden Allah razı olsun. Çok güzel yani. Hakikaten güzel bir şey yani. Hiç koku yok. Tertemiz, aynı evimiz gibi.
Evet.
Evet, o kadar memnunuz ki çok güzel oldu.
Çok Evet.
Sebebinden Allah razı olsun.
İşletme vekiliyiz ama olsun. Nasılsınız?
55 sene.
İl Tütün Kontrol Kurulu üyeleri sizi ziyarete geldik bugün. Böyle bugün işletmelerimizi ziyaret ediyoruz. Çünkü bugün 31 Mayıs Dünya Tütünsüz Günü. Siz sigara içiyor musunuz?
Hayır.
İçmiyorsunuz. Çok güzel. Evet, şimdi size bir teşekkür belgesi sunacağız.
Bu tarafa bakar mısınız? Bakmaz mısınız?
Tütünsüz Günü nedeniyle İl Tütün Kontrol Kurulu kararları doğrultusunda ilimizdeki Tütün Kontrol Kurulu uyumlarına en iyi uyan ve ikram sektöründe tütün kontrollerini sağlayan işletme sahiplerine başarı belgesi vermek üzere böyle bir tören düzenledik arkadaşlarla birlikte. Kendilerine teşekkür belgesi veriyoruz ve uyumlarından dolayı kendilerine tabii ki teşekkür edip bu uyumların dumansız hava sahası takiplerinin devamlı olması için önerilerimizi veriyoruz. Ben arkadaşlarıma ve denetim ekibi arkadaşlarımın hepsine çok teşekkür ediyorum. Ve bu dumansız hava sahası uygulamaların daha da iyi hale gelmesini, hayaldi denilen bu uygulamanın gerçek olmasının mutluluğunu sizlerle paylaşıyorum.